Veri neden bu kadar önemli ve hayatımızın her alanını nasıl etkiliyor? Hazırsanız başlıyoruz. En basit tanımıyla veri, olguları, nesneleri veya olayları tanımlayan, temsil eden ham bilgilerdir. Text olabilir, metin olabilir, videolar olabilir. Tek başına bir anlam ifade etmezler. Ancak işlendiğinde ya da analiz edildiğinde değerli bilgilere ulaşırız. Peki verileri hangi kategorilere ayırabiliriz? İlk kategorimiz yapılandırılmış veri. Bu tablolar olarak düşünebilirsiniz. Kolonlar ve satırlar varsa bunların içinde matris formatında veriyi tutuyorsak biz bunlara yapılandırılmış veriler diyoruz. Örneğin bir Excel dosyasındaki veriler ya da müşteri veri tabanındaki kayıtlar gibi düşünebilirsiniz. Yarı yapılandırılmamış verilerse tam olarak yapılandırılmamış olsa da belirli etiketler veya işaretler içeren verilerdir. Örneğin JSON ya da X M L en önemli örnekleri olarak düşünülebilir. Yapılandırılmamış verilerse herhangi bir formata sahip olmayan verilerdir. Örneğin videolar, text verileri, e-postalar, sosyal medya paylaşımları ya da audio sesler. Peki bu veriler nereden ve nasıl üretiliyor? Bu verileri üreten en önemli kaynak aslında insanlar. Sosyal medya paylaşımları, anketler, geri bildirimler, insanların ürettiği veriler, işletmeler, satışlar, müşteri bilgileri, finansal raporlar, sensörler, sıcaklık, basınç, nem, cihazlar, bilgisayarlar, telefonlar ya da giyilebilir cihazlar, internet, web siteleri, uygulamalar, çevrimiçi veri tabanları. En önemli veri kaynakları bunlar. Peki veri neden bu kadar önemli? Çünkü veri günümüzün en değerli kaynaklarından biri. Şöyle düşünebiliriz. Yapay zeka bile veri olmadan bir anlam ifade etmiyor. Bir sonuca varamıyor. Dolayısıyla veri artık dijital dünyada bütün algoritmaların en önemli kaynağı ya da besini olarak düşünebiliriz. İşletmeler için rekabet avantajı sağlıyor ve karar alma süreçlerini iyileştiriyor. Çünkü kaynak artık götümüz değil.
Not a big booty, it was a nice shaped booty.
Yeni fırsatlar sunuyor ve bireyler için de kişiselleştirilmiş deneyimler ve daha iyi bir hizmet sunmayı sağlıyor. Peki verinin bu ham halinden anlamlı bilgilere nasıl dönüştürüyoruz? Veri işleme süreci de şöyle oluyor arkadaşlar. Önce veriler toplanıyor farklı kaynaklardan. Sonra veriler temizleniyor. Hatalı, eksik kayıtlar olabilir. Bunlar gideriliyor. Sonra veriler işleniyor. Analiz için uygun ve tek bir formata dönüştürülüyor diye düşünebiliriz. Sonra bu veriler analiz ediliyor. Anlamlı bilgiler ve içgörüler oluşturuluyor. Sonra da bu verileri, içgörüleri ya da bilgileri grafikler, tablolar gibi görsel formatlarda ya da başka bir istatistiksel bir analizle sunuyoruz. Veriyi hayatımızın her alanında kullanırız. Örneğin hastaların teşhis edilmesi, eğitimde kişiselleştirilmiş öğrenme, ulaşımda trafiğin yönetimi, kredi değerlemesi, dolandırıcılık tespiti, risk yönetimi, e-ticaret, müşterilerin analizi, kişiselleştirilmiş öngörüler gibi. Ve veriler birçok teknolojik gelişmenin temelini oluşturur. Örneğin yapay zeka, algoritmaların eğitilmesi, karar alması için büyük miktarda veriler gerekli. Makine öğrenimi, veriden örüntüleri anlayarak, öğrenerek tahminler yapan algoritmalar. Büyük veri, devasa boyutlardaki veriyi işlemek, analiz etmek için özel teknolojiler. Bulut bilişim, veriyi depolamak, işleme için ölçeklenebilir hale getirmek ve uygun maliyetli çözümler sunmak. Gördüğünüz gibi yeni nesil teknolojilerin hepsinin kaynağında ve hepsinin besini, hepsinin yemeği olarak veriyi kullanıyoruz. İşte veri bu yüzden bu kadar önemli. Tabii bununla beraber verinin gizliliği ve güvenliği de çok büyük bir önem kazanıyor. Kişisel verilerin korunması ve etik kurallara uyulması gerekir. Siz siz olun, veriyi kullanırken güvenli ve gizli olduğundan emin olun. Evet, son olarak veri okuryazarlığına değinebiliriz. Veri çağında herkesin veri okuryazarı olması çok önemli. Veriyi anlayabilmek, değerlendirebilmek, doğru kullanabilmek, veriden hikayeler oluşturabilmek ve hikayeler anlatabilmek şu anda artık günümüz dünyası için elzem durumda. Artık herkesin en azından dimension nedir, metrik nedir ve bunları nasıl kullanabilirim bilmesi gerekiyor arkadaşlar. Veri modern dünyanın temel yapı taşı. Veri için yeni petrol ifadesini duymuşsunuzdur. İşte bunun sebebi algoritmaların ve karar vericilerin veriyi yakıt olarak kullanması ve içindeki değerli bilgileri ortaya çıkarması. Hayatımızın her alanını etkileyen bu değerli kaynağı anlamak, kullanmak, korumak gelecekteki başarımız için çok kritik olacak. Umarım bu video veri hakkında temel bir anlayış kazanmanıza yardımcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Verinin mutfağında kalın ve kanala abone olmayı unutmayın.